Evet, domates çitilleme fidelerini söküyoruz şu anda. Domateslerin. İnşallah yazın bunlar bize domates verecekler. Gördüğünüz gibi. Buraya ekim yapmıştık. Bunlar büyüdüler biraz. Şu anda saksılarınıza da dikebilirsiniz. Varken topraklandı. Dikim yapalım şimdi sizler için. Orada biber var sanırsam, şura iyi olacak. Şuraya. Evet, dikimini gerçekleştiriyoruz. Dikimi gerçekleştirdikten sonra muhakkak su vermeyi unutmayın. Çok güzel. Gördüğünüz gibi şimdi buna bir de su veririz. Yazın meyvesini yemeye başlarız, sebzesini. Bu da domates. Bu da çeri domatesi. Gördüğünüz gibi biberlerimiz çıkmadı. Hala.
Sarımsakları var şu tarafı.
Evet. Tut ağacımız. Tutlar olgunlaşmaya başlamışlar. Artık baharın sonları gelmesiyle bir tutların da olgunlaşma süresi geldi. Sarımsaklara bir bakalım köklenmiş mi? Mevsimi artık yeşil sarımsakların. Evet. Yeşil sarımsak köklenme yapmış. Artık bunlar kışlık sarımsak olacak inşallah.
Fındıkları çek. Ne var? Onları söyle.
Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.